Her zaman kitaba bakacağız. Her zaman kitaba uyacağız. Kitabına uydurmayacağız kıymetli kardeşlerim. Ama tabii kitaba bakacağız. Evet. Hangi konuda? Her konuda. Sadece işimize gelen konularda değil. Bazen biz öyle yapıyoruz. İşimize gelince bakıyoruz. İşimize gelmeyince bakmıyoruz. Yani kitaba uymuyoruz da bazen kitabına uyduruyoruz. Böyle bir durum var. İşlerimizi kitabına uydurmanın üstadı olmuşuz ya. Başkasına gelince, huu, böyle Müslümanlık olur mu, şöyle olur mu, böyle gider mi? He? Böyle adamlar var. Klavye mücahitleri var, biliyor musun? Ne desem bir bahane bulacak. Ne anlatsam bir efendim eleştiri getirecek. Boş beleş adamlar. Hep Müslümanlığı başkasına. Hep Müslümanlığı başkasına. Adam ayet okuyor, hadis okuyor. Bir dinle ya, bir dinle. He? Komşu hakkını anlatıyor. Ha, en iyisi de şöyle yapıyor. Bak komşu hakkı görüyor musun? Doğru söylüyor yani. Benim komşum da böyle işte falan. Halbuki komşunun komşusu sensin. Kendi üzerine alınsana yani. Bir hastalık arız olmuş, bir virüs girmiş bize. Konuşmayı, anlatmayı evet seviyoruz. Boş konuşma. Ayet oku, hadis oku, amenna, baş tacı. Ama boş konuşmayı da seven bir kitle var. Ne anlatırsan anlat, illa bir kusur bulacak. Bir kusur bulacak. Orada bir kusur bulduğu zaman kendini büyük adam zannediyor. Eziksin sen, ezik. Evet, bir eziklik var, bir kompleks var. Gerçek hayatta demek ki bir varlık gösteremiyor. Orada güya hocalara laf söylüyor, falancalara laf atıyor, ona kusur buluyor, buna efendim eleştiri getiriyor. Ya bir dinle, bir dinle, bir dinle. Hoca konuşuyor orada. Biz ne hocalar dinledik, öyle mi? E ne demek istiyorsun? Yani bu kadar hoca dinledik ama affedersin aynı kütük gibi devam ediyorum. Bunu mu demek istiyorsun? Seni tesir etmediyse sana, senin hayatını güzel yönde değiştirmediyse, yani ne demek istiyorsun? Hocayı mı kötülüyorsun, kendini mi kötülüyorsun? Biz çok hocalar dinledik. Ben de diyorum ki Ebu Cehil Muhammed Mustafa'yı dinledi. Sen boş ver hocayı, peygamber dinlemiş adam tınlamamış. Şimdi bununla mı övünecek adam yani? Hoca dinlemiyorsun, alim dinlemiyorsun, meşayih dinlemiyorsun. Sen seni kimi dinleyeceksin sen? Vahiy mi gelecek sana? Ne olacak yani? Ha, evet kıymetli kardeşler. Demek ki ne yapmak lazım? Hani hep başkasına Müslümanlık yani. Şöyle şöyle. Kendimize bakacağız. Dinleyeceğiz. İbret alacağız. Taş yuvarlansa ibret alacağız. Evet, bunda bir hikmet vardır diye. Kitabına uydurmayacağız, kitaba uyacağız. Hani demiş ya, gecenin bir vakti gelmiş. Kapıyı çalmış. Dedik ya komşu kusura bakma gecenin bu saatine rahatsız ettim ama. Dedi ki hakikaten dedi bu saatte niye geliyorsun ya? Dedi ki affedersiniz senin öküzle benim öküz dedi uçurumun kenarında karşılaşmışlar. Senin öküz benim öküze bir tos vurmuş. Bizim öküz yuvarlanmış yerden aşağı. Onun dedi zararını tazmin etmeye geldim dedi.
Ne diyorsun sen ya dedi. Hayvanlar dedi mükellef değil ki dedi zararını tazmin edeceksin dedi. Gece vakti dağın başında ne bileyim ben dedi bir de zarar tazmin ediyorsun. Ya dedi bir kitaba bakaydık. Ne kitabı dedi ya bunun kitapta bile yeri yok dedi. Öyle deyince peki kusura bakma hakkını helal et rahatsız ettim. Tam döne giderken dedi, döndü. Ya dedi galiba yanlış söyledim ben dedi. Neyi yanlış söyledin? Dedi ki benim öküz senin öküze toz vurmuş, senin öküz yuvarlanmış. Madem kitapta yeri yok, madem zarar tazmini hayvanlar mükellef değil böyle bir şey yok diyorsun. Hadi bana eyvallah. Dedi dur ya kardeşim nereye gidiyorsun? Hele bir kitaba bakalım. Ya İbre o tarafta olunca kitapta yeri yok. İbre sana dönünce ya bir kitaba baksaydık yani öyle mi? Her zaman kitaba bakacağız. Her zaman kitaba uyacağız. Kitabına uydurmayacağız kıymetli kardeşlerim.